Kaldırma kuvveti, yani bizim daha çok tabir ettiğimiz Arşimet konusu ile ilgili önce Milli Eğitim Bakanlığı bizden nasıl bir kazanım istiyor ona bir göz atalım. Sonra konumuza devam edeceğiz. İlk etapta kaldırma kuvvetinin basınçla ilişkilendirilmesini istiyor. Yani basınç kavramı ile kaldırma kuvvetini nasıl elde ediyoruz ona bir bakacağız. Daha sonra Arşimet ilkesini açıklayacağız. Arşimet ilkesini açıkladıktan sonra kaldırma kuvvetiyle ilgili matematiksel işlemlere girilmez demiş. Ama bu bizi aldatmasın, yanıltmasın daha doğrusu. Kaldırma kuvvetiyle ilgili matematiksel işlemler istemiyor. Evet, yani 4 işlem yapacağınız herhangi bir problem çıkmayacak. Fakat bu kaldırma kuvveti ile ilgili elde edeceğiniz bir takım denklemler var. Bu denklemleri yorumlamanız bekleniyor E bandında. Yani bu problemler ortaya çıkartılır ve bunları çözüm yolları üretilir diyor. İşte bu elde ettiğiniz denklemleri yorumla demek. Denklemleri yorumlamak demek konuya hakim olmak demek. Konuya hakim olabilmeniz içinse işlem yapmalısınız ki kafanıza tam olarak otursun. Yani biz size konuyu anlatırken işlemli sorular çözeceğiz. Örnek problemleri yaparken işlemli problemler olacak. Bu işlemli problemlerin amacı konunun biraz daha sizin gözünüzde daha somutlaşmasını sağlayabilmek. Bu somutluluğu yakaladıktan sonra siz yorum sorularıyla karşılaşacaksınız. Yorum sorularını yaparken işlem yaparmış gibi düşünüp orada elde ettiğiniz denklemleri yorumlayacaksınız. Bizim bütün amacımız bu. Şimdi bu kazanımları verdikten sonra ilk A bendinden başlayalım. Yani kaldırma kuvvetini basınçla ilişkilendirelim. Bakalım ne oluyormuş. Şimdi diyoruz ki sıvı ya da gaz içerisindeki bir cisme akışkan tarafından yukarıya doğru bir kuvvet uygulanıyor. Bu kuvvet cismin alt yüzeyi ile üst yüzeyi arasındaki basınç kuvvetleri farkından kaynaklı bir kuvvet. Bu kuvvete işte biz kaldırma kuvveti adını veriyoruz. FK ile gösteriyoruz. Batan hacimle doğru orantılıdır da diyoruz. Şimdi ilk etapta bizim kaldırma kuvveti ile ilgili bilmemiz gereken şey bu. Yani alt yüzey ve üst yüzeyler arasındaki basınç kuvvetleri farkı olarak adlandırılıyor kaldırma kuvveti. Şimdi bunu şekille destekleyelim. Sağdaki şekle baktığımızda sıvı içerisinde askıda kalan bir cisim görüyorsunuz. Şimdi her taraftan bir sıvı basınç kuvveti etkiyor. Mesela şu sağ tarafa doğru F3 ve sol tarafa doğru bir F4 var. Bu F3 ile F4 birbirlerini dengeliyorlar. Bunda sıkıntı yok. Ama F1 yani üst yüzeye yapılan basınç kuvveti, F2 alt yüzeye yapılan basınç kuvveti. Şimdi bu ikisi arasındaki farka bakacağız. F2'yi hesaplamak istersek eğer ben şöyle yazayım. F2 için bakın H2 Çarpı D çarpı şu yüzey alanı olacak bizim için. Yani biz buna S yüzey alanı diyelim. F1'i hesaplarsak eğer H1 çarpı D çarpı S olacak düzgün olduğunu varsaydığımız takdirde yüzey alanlarının. Şimdi ben F2 ile F1'in farkını alırsam buradan H2 çarpı D çarpı S eksi H1 çarpı D çarpı S olarak F2'nin F1'den çıkartımını aldım. Burada DS parantezine alırsanız eğer H2 eksi H1 çarpı D çarpı S olacaktır. Şimdi şurası bizim için yükseklik. Bu da kesit alanı. Şimdi yükseklik çarpı kesit alanı dediğimizde bu düzgün geometrik cisimlerde taban alanı çarpı yükseklik kavramına geliyor. Yani bizim için batan hacmi veriyor. Batan hacmi verdiğine göre burası V batan çarpı D dediğimizde sıvının öz kütlesidir. Yani DS olacak. İşte V batan çarpı DS yani F2 eksi F1 ifadesi bize cisme etkiyen kaldırma kuvvetini veriyor. FK dediğimiz kavramı veriyor. FK'nın biz buradan V batan çarpı DS olduğunu görüyoruz. Hemen yeşille küçük bir hatırlatma yapayım. Sıvı basınç kuvvetimiz bizim H2 çarpı D çarpı S çarpı yer çekimi ivmesidir. Yani burada bir G ifademiz var her halükarda. Denklemleri oluşturduğumuz zaman burada da bir G ifademizin olduğunu söylemekte fayda var. Ama genelde yorum sorusu olduğu için ya da kıyas sorularıyla karşılaşacağımız için buradaki yer çekimi ivmesine çok fazla dikkat etmiyoruz. Aksi söylenmediği müddetçe. Ama kalkar da bu olayı Ay'a, Mars'a, oraya, buraya götürürseniz çekim ivmesi değiştiğinde kaldırma kuvvetinin de değişeceğini hemen hatırlatalım. Fakat biz işlemleri ya da yorumları yaparken aksi söylenmediği müddetçe yer çekimi ivmesini çok fazla dikkate almayacağız. Ama orada var olduğunu bileceğiz. Kesinlikle buna dikkat etmekte fayda var. Şimdi bunu biraz toparlarsak az önce yaptığımız ispattan sonra artık bizim söyleyebileceğimiz şey şu. Size bu ispat sorulmayacak ama bu ispattaki kavramlarla ilgili sorular gelebilir. O kavramlar da şunlar. Kaldırma kuvveti dediğimiz ifade, yani FK ile gösterdiğimiz şey alt ve üst yüzey sıvı basınç kuvvetleri farkından oluşur. Ve bu farkı denklemleri yazıp ortaya koyduğumuzda V batan çarpı D sıvı çarpı G ifadesine ulaşırsınız. Ve bu kaldırma kuvvetinin yönü daima sıvı tarafından cisme uygulandığı için yukarıya doğru olacaktır diyeceğiz. Yani buraya kadar bilmeniz gereken en önemli ifade 1. Kaldırma kuvveti sıvı basınç kuvvetleri farkından dolayı oluşuyor. 2. Kaldırma kuvvetinin formülü V batan Yani cismin sıvı içerisindeki batan hacmi, cismin hacmi değil, batan hacmi çarpı sıvı yoğunluğu ds dediğimiz ve çarpı G yerçekim ivmesi. Kuvvetin yönü yukarıya doğru. Biz genelde G'yi dikkate almıyoruz. Aksi söylenmediği müddetçe. Ama dediğimiz gibi Ay'a, Mars'a, oraya, buraya, şuraya gider de çekim ivmesinin değiştiğiyle ilgili bir ifadeyle karşılaşırsanız kaldırma kuvvetimizin de değişeceğini, doğru orantılı olarak değişeceğini unutmayalım. Batan hacimle doğru orantılısınız. Sıvı öz kütlesiyle doğru orantılısınız. Bu basınç kuvveti ile kaldırma kuvveti arasındaki ilişkiyi belirlemiş olduğumuz kısım. İlk kısmı bitirdik. Şimdi devam edelim. Hemen Arşimet prensibini tanımlarsak eğer, suya daldırılan bir cisme etki eden kaldırma kuvveti, yani sıvı basınç kuvvetlerinin farkı, bu cisim tarafından yeri değiştirilen sıvının ağırlığıyla aynı büyüklükte olması olarak tanımlanıyor. Şimdi bu prensipten yola çıkılarak aslında günümüzde birçok şey yapılabiliyor. Bu şamandıra sistemleri, su altı ve su üstü araçlarının yapımı, işte denizaltılar, gemiler, hidrostatik mühendisliği gibi kavramlarda Arşimet prensibinin bu özelliği ciddi boyutta yararlanılmakta. Şimdi bu kabaca şu demek, biraz daha açacağız tabii ki bunu. Eğer siz bir cismi sıvı içerisine, herhangi bir sıvı içerisine atarsanız 3 durumla karşılaşabiliyorsunuz. 1, ya cisminiz yüzüyor. Yüzme kavramı bir kısmı sıvı içerisinde, bir kısmı sıvı dışında kalacak demek. 2, cisminiz askıda kalabilir. Yani dibe oturmaz, dibe batmaz, dibe değmez. Sıvı içerisinde havaya da çıkmaz. Yani sıvının üstüne de çıkmaz. Tamamı sıvı içerisinde kalacak şekilde herhangi bir yerde, bakın bu aşağıda da olabilir böyle. Burada da olabilir, tam sınırda böyle ya da buralarda olabilir böyle, hiç fark etmiyor. Yani nereye bırakırsanız orada kalır bu cisim. Biz bu duruma askı durumu diyoruz. Ve üçüncü durumumuz da batma. Şimdi batma eylemi cismin yüzeyinin kap yüzeyine değmesi gerekiyor. Bunu asla ve asla unutmayın. Batma eylemi bu. Yani zemine değmelidir bu. Zemine değmiyorsa askıda kalırsınız. Ama zemine değiyorsanız batarsınız diyeceğiz. Tekrar söylüyorum, 3 durumla karşılaşma ihtimalimiz var zaten. Ya yüzersiniz, ya askıda kalırsınız ya da batarsınız. Batma eyleminde kap zeminine değme zorunluluğunuz var. Askı durumuna da aynı zamanda yüzme durumu içerisinde kabul edebiliyoruz. Yani yüzme dediğimizde cismin bir kısmı sıvı içerisinde kalabilir veya tamamı sıvı içerisinde kalabilir. Bu iki durumda aslında yüzme durumu olarak adlandırılabiliyor. İlerideki sorularda da buna dikkat edeceğiz. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Yani yüzme durumunu, askı durumunu ve batma durumunda ne olacağını, ne elde edeceğimizi tek tek inceleyip ondan sonra olaya biraz daha hakim olmaya çalışacağız.
İlk durum olan yüzme durumunu ele alalım. Aslında kaldırma kuvveti ya da Arşimet dediğimiz konu tamamıyla denge ile ilgili. Bu yüzden dinamik yapar gibi ya da denge konusuna biraz hakim iseniz eğer cisme etkiyen kuvvetleri gösterip denge şartları uyguladığınız takdirde Arşimet konusu ile ilgili tüm yorum, işlem, her türlü soru tipini çözebilirsiniz. Bu konuda garanti verebilirim. Biz de oradan gidelim. Yani cisme etkiyen kuvvetleri gösterelim. Şimdi şu cisme baktığımız zaman burada iki tane kuvvetimiz var. Bir, ağırlık kuvvetimiz standart. İki, sıvı tarafından cisme uygulanan kaldırma kuvveti ve bunların yönlerini de gösterdik. Bu durumda cisim dengede ise aşağıdaki kuvvetler yukarıdaki kuvvetlere eşit olacaktır. Bu da G eşittir FK demek. Şimdi bunları bir tık açabiliriz. Bir tık açtığımızda G yerine M çarpı G, FK yerine de V batan çarpı D sıvı çarpı G yazdığımız takdirde bakın buradaki G'ler zaten gidiyorlar. Bunları da bir tık açtığımızda, yani kütleyi de açarsak mor deveye göre 9. sınıftaki madde ve özelliklerine göre V cisim çarpı D cisim eşittir V batan çarpı D sıvı haline getirmiş oluyoruz. Şimdi burada dikkat edin. Cismin hacmi tamamıyla şu kırmızı ile çizdiğim kısım. Yani VC dediğim bu. V batan ise şurada mavi ile göstermeye çalıştığım kısım. Burası da V batan. Gördüğünüz gibi cismin hacmi batan hacimden daha büyük olduğuna göre yukarıdaki denklemden yola çıkarsak sıvı öz kütlesi cismin öz kütlesinden daha büyük olacaktır. Çünkü ters orantı var. Şimdi toparlayalım hepsini komple. Şu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Kuvvet gösterip denge uygulayacaksınız. Denge atacaksınız. Öyle söyleyeyim. Kuvvet gösterdiğinizde aşağı doğru G ağırlığı, yukarı doğru FK olduğunu söyleyeceğiz. Bu bizim kaldırma kuvvetimizin cismin ağırlığına eşit olduğunu söyler. Bu ilk Arşimet prensibini verdiğimizde söylediğimiz cümlenin aynısıdır bu. Yani yüzme durumlarında kaldırma kuvvetiniz cismin ağırlığına kesinlikle eşit. Eğer kaldırma ya da G ile ilgili bir soru tipiyle karşılaşırsanız buna dikkat edeceksiniz. Öz kütle sıralamasıyla ilgili bir soru varsa elinizde bu ifadeleri birer tık açacaksınız ne anlama geldiklerini. G'yi açtığımız takdirde V cisim çarpı D cisim, FK'yı açtığımız takdirde de V batan çarpı D sıvı oluyor. Buradaki cisim hacmi ve batan hacimleri kıyaslayıp ona göre öz kütleler hakkında yorum yapabiliyorsunuz. Şimdi bunun hemen arkasından bir şey daha söyleyelim. Burada eğer pratik olarak cismin tam ortasında ise, yani cisim hacmi batan hacmin iki katı kadarsa, buradaki VC yerine 2V yazar, batan hacme de V yazarsak burada öz kütlelerinde zaten 1'e 2 oranında olduğunu göreceksiniz. Yani D sıvı 2 tane D cisme eşit olacak. Sayısallaştırırsak eğer bunları DS'ye 4 demeniz durumunda cisminizin öz kütlesi 2 olacaktır. Biz bazen bunu göreceksiniz. Soruları çözerken daha rahat görelim, daha rahat algılayalım diye rakamlar veririz. Siz de rakam vermekten çekinmeyin. Özellikle yorum sorularında biz de rakam vererek yorumları yapmaya çalışacağız. Bu daha bizim kafamızın net olmasını sağlayacaktır. Şimdi bu durumla ilgili, yani yüzme durumuyla ilgili kafa dengiden biraz soru çözelim. Kalıp kalıp gitmeye çalışacağım iyice konunun oturması için. Sonra diğer durumları ele alacağız. Basit bir sorudan başlayalım. Kaldırma kuvvetinin hangilerine eşit olduğunu soruyor. Biz kaldırma kuvvetinin sıvı basınç kuvvetleri farkı olduğunu söylemiştik. Yani F2 eksi F1 ama bu soruya göre uyarladığımızda P3 olacak. Demek ki burası F3 eksi F1 olarak ifade ettik. F3 olarak da HDS yani basınç çarpı yüzey alanı olması gerekiyordu. Bize P3 çarpı S eksi P1 çarpı S ifadesini verir. S parantezine aldığımız takdirde P3 eksi P1 çarpı S bize kaldırma kuvvetini verecektir deyip cevabımızı işaretliyoruz. Biraz işlem sorusu yapalım. Daha sonra bunları yoruma taşıyacağız. Gördüğünüz gibi KL cisimleri aynı maddeden yapılmış eşit hacim bölmeliler. Aynı madde dediği için bunların öz kütleleri aynı olacak. Bu tip kavramlara aşırı derecede dikkat. Soru içerisinde bir takım kelimeler bize soruda cevaba ulaşmamız için yönlenmemizi sağlayacaktır. Dikkatli okumakta fayda var. X, Y sıvılarında ayrı ayrı şekildeki gibi dengedeler. Bu bir yüzme durumu. Buraya baktığınızda kaç kuvvet gördüğünüzü düşünmeniz lazım. Bir, ben aşağı doğru G kuvveti ağırlık. 2, X sıvısının yapmış olduğu kaldırma, buna da Fx olarak söyleyeyim. G eşittir Fx olacaktır burada. Buradaki G'yi ben V cisim çarpı D cisim tarzında açabilirim. V cisim olarak 1, 2, 3, 4 bölmeli bir cismim var. O zaman 4V çarpı D, yani K'nın öz kütlesi, D dedim ona, aynı maddeden yapıldıkları için. Batan hacminiz 1, 2, 3 çarpı dx sıvısında batıyorsunuz. Buradan dx'in 4D bölü 3 olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Şuradan 3V hacim batıyordu. V'ler gidecek çünkü. 4 bölü 3 D olduğunu söylerim. Aynı olayı L cismi için yaparsak eğer, yine burada iki tane kuvvetiniz var. Bunun ağırlığı, yani L'nin ağırlığı. Ki L'nin ağırlığı için 1, 2, 3 tane hacim var. 3V çarpı D olacaktır. Aynı madde dediği için. Batan hacmi 2V kadar. 2V çarpı D'ye deyip buradan DY'nin 3 bölü 2D çıktığını görürüz. Bizden dx bölü dy oranlarını istemiş. Birinciyi aynen yazar, ikinciyi ters çevirir, çarparsak eğer 8 bölü 9 cevabına da ulaşmış olursunuz. Şimdi bu kadar uzun uzun işlem yapmak Gerekli miydi diye sorabilirsiniz bana. Aslında gerekli değil. Tabii ki buradaki biraz pratiği de kendinizin yakalamasını istiyoruz. Şunu biraz şöyle alalım. Şimdi bu pratiği nasıl yakalayacaksınız? Bu pratik için aslında işlemleri sürekli yapa yapa elde edersiniz. Biz az önce 4 bölü 3 olarak bulmuştuk dx sıvısının öz kütlesini. Bunun için ne yapıyorsunuz? Bakın bütün hacim 4 bölme batan hacme bölüyorsunuz. Bu kadar. Yani bütün hacmi batan hacme böldüğünüzde 4 bölü 3'ü bulmuş olursunuz zaten. Burada da 3 bölü 2'yi bulmuş oluyorsunuz. Direkt hiç işlem yapmadan bunu söyleyebilirsiniz. Cisimler aynı ise. Az önce yaptığımız işlemli bir soruydu mesela. ÖSYM diyor ki ya da MEB diyor ki ben sana işlemli soru sormayacağım. Matematiksel işlem kullanmayacak ama böyle bir soru soracağım. Şimdi böyle bir soru yapabilmeniz için gene aynı şeyleri yapmanız gerekiyor. Değişen bir şey yok. Arada bir fark yok yani. Şimdi yapalım. Birinci cisme baktığımızda bunların hepsi yüzüyor zaten. Aynı sıvı içerisinde farklı cisimler yüzüyor bu sefer. Dikkat edin. Eşit hacim bölmeli bunların hepsi. O yüzden birinciye baktığınızda aşağı doğru bir Gx ağırlığınız olacak. Yukarıya doğru X'e etken bir kaldırma kuvvetiniz olacak. Ben yine kuvvet göstererek olayı yorumluyorum. Bunları bir tık açtığımız takdirde eğer toplam hacme, yani buradaki tam orta olduğu için buraya Vx hacmi desem, aşağıya da Vx hacmi desem, toplam hacme 2Vx çarpı dx eşittir batan hacminiz Vx çarpı D sıvısında batıyorsunuz. Bu durumda dx'i çektiğinizde 1 bölü 2 çarpı D sıvı haline ulaşıyorsun. Aynı şeyi Y için yapacağım. Aynı şeyi Y için yaptığımızda da bunların her birine 4VY diyeyim. Yani bir tanesine VY diyeyim. Toplam hacim 4VY çarpı DY eşittir batan hacim 2VY çarpı D sıvı olacaktır. Buradan DY'yi çektiğiniz takdirde 1 bölü 2 çarpı D sıvı çıktığını göreceksiniz. Ve son olarak Z için aynı şeyi yapalım. Z için aynı şeyi yaptığımızda bu sefer 3VZ çarpı DZ eşittir 2 tane batıyor çarpı D sıvı dediğimizde DZ'nin 2 bölü 3 D sıvı yaptığını söyleyeceğiz. Şimdi sıralama istemiş bizden. X ile Y'nin eşit olduğunu görüyorum. X ile Y'miz eşit. DZ de bunlardan daha büyük. Çünkü buradaki katsayınız 0,5, 1 bölü 2'den katsayı 0,5, 2 bölü 3'ten katsayı 0,7. Demek ki Z daha büyük deyip soruyu işaretliyorsunuz. Şimdi gelelim olayın pratiğine. Dediğim gibi bu şekilde uzun uzun yapma lüksünüz de var ya da daha kısa yoldan yapma lüksünüz de var. Şimdi ben her ikisini de anlatmakla mükellefim, öyle söyleyeyim size. Az önce de söyledim. Bundan bir önceki soruda da dedim ki kısa yoldan şunu şunu yapabilirsiniz. Ama orada cisimler aynıydı, sıvılar farklıydı.
Burada ise sıvı aynı, cisimler farklı. O zaman batan kısmı tüme bölersiniz. Mesela burada bir hacim batmış, tüm hacim 2. Demek ki bunun öz kütlesi 1 bölü 2. Burada tüm hacminiz 4 bölme, batan hacim 2 bölme. 2 bölü 4'ten bu da 1 bölü 2. Burada batan hacminiz 2, tüm hacim 3. O zaman 2 bölü 3 cevabını burada direkt yapıştırabiliyorsunuz. Yani az önce yaptığımız uzun uzun işlemler yerine bunu yapabilirsiniz. Yalnız altını dikkatle tekrar tekrar çiziyorum. Burada sıvılar aynı, cisimler farklı. Şimdi sıvılar aynı, cisimler farklıysa batan hacmi tüm hacme bölersiniz. Ama cisimler aynı, sıvılar farklıysa o zaman cismin hacmini batan hacme bölersiniz. Buna dikkat etmekte fayda var. O yüzden bu iki soru çözümünü bir daha bir daha izleyip ne yapacağınıza karar verin. Bu bize hız kazandıracaktır. Şimdi diğer soruya geçelim. Bizim beklediğimiz tarz sorular aslında böyle. TYT'de beklediğimiz sorular böyle. Size hiçbir şey verilmeyecek. Sadece eşit bölmelendirilmiş hacimler verilecek. Bunlarla ilgili de yargılar sorulacak. Bakın bunların hepsi yüzme durumunda. Şimdi yüzme durumunda ise eğer burada Gx eşittir FK olarak yazabiliyoruz. X etken. Aynı şekilde Y ve Z için de bunları yazabilirsiniz. Şimdi burada bir tık yaptığımız takdirde FK'nın değeri V batan çarpı D sıvıdır. Şimdi batan hacimlere bakın. X'in batan hacmi 1 hacim. Y'nin batan hacmi de 1 hacim. Z'nin batan hacmi de 1 hacim. Yani burada aslında X'e etkiyen kaldırma kuvveti, Y'ye etkiyen kaldırma kuvveti ve Z'ye etkiyen kaldırma kuvveti hepsi birbirine eşit. Kaldırma kuvvetleri denge yaptığınız zaman hepsinin ağırlığı yukarı doğru FKX'e eşit olacak. Yani kaldırma kuvvetlerine eşit olacak. Bu adamların kaldırma kuvvetleri eşitse doğal olarak ağırlıkları da birbirlerine kesinlikle eşittir. Yani kütleleri birbirlerine eşittir. Şimdi gelelim Z cisminin öz kütlesi. Yani öz kütleleri kıyasla demiş. Öz kütleyi kıyaslarken dedik ki sıvılar aynı ise, cisimler farklıysa o zaman batan bölü toplam hacim. Yani V batan bölü V cisim. Burası 1 bölü 3. Burası 1 bölü 2. Burası zaten 1 olacaktır öz kütleye baktığımızda. Çünkü Z askıda kalıyor tarzı bir şey düşünün. Böyle olduğu zaman Z'nin öz kütlesi Y'ninkinin 2 katına eşittir diyor. Şuraya bakacağız yani. Bu da bizim için doğru bir cevap oldu. Cisimleri etkiden kaldırma kuvvetleri eşittir. Bunu en başta söylemiştik. Deyip cevabımızı yapıştırıyoruz. Şimdi diğer videoda artık diğer kalıplarla beraber örnek çözümlerine devam edeceğiz. Kolay gelsin.